Oradan bir kap getir kızım, yağmuru yakalayalım. Oradan bir kap getir kızım, yağmuru yakalayalım. Allah ne kadar izin verirse yağmur dolduralım. Oradan bir kap getir kızım, yağmuru yakalayalım. Her gecenin bir sabahı, her kışın bir baharı. Oradan bir kap getir kızım, yağmuru yakalayalım. Oradan bir kap getir kızım, rahmeti yakalayalım. Her yağmur tanesini bir melek indirirken yeryüzüne, her yalanı, her yalanı yüz şeytan taşıyabilir olabilir mi?
Bak bakayım bakayım. Bakayım bakayım. Şu kapıya bakayım ben. Baba kapıya bakayım.
Bak bakalım kızım, yağmuru yakalamış mıyız?
Ya.
Bak bakalım kızım,
Ne dene be baba?
bir de başka kabı deneyelim. Allah'ın rahmeti hiç bitmiyor.